Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan, gökleri, yeri, ikisi arasındaki bütün mevcudatı hak ve adaletiyle yaratan, yarattıklarının hepsine rahmetiyle, merhametiyle muamele eden, bizlerin eksiğine kusuruna bakmadan, karanlıklarımız içerisinde yaşadığımız o zamanlara bakmadan, hidayetiyle birlikte imanı nasip eden, imanla birlikte hallerimizi düzelten, böyle bir gecede de hep birlikte burada toplanabilmeyi nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklerine, tüm melake-i ikrama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlerimize, âline ve ashabına salatu selam olsun. Rabbimizin rahmeti, merhameti bütün inananların ve inanacak olanların üzerine olsun. Söz namazla başladı. Gerçekten imandan önce de namaz kılıyorduk. Birçok ibadetlerimizi yerine getirmeye çalışıyorduk. Hacca gitmişliğimiz de vardı. Kendimizi bir yerlere de koyuyorduk belki. Ama Abdullah abinin sözüyle, yani içinde Allah'a olan bağın olmadığı,
Tabi bu nasıl bir şey yani? Allah'la bağımız yoktu derken nasıl bir şey yani? İşte toplumun aslında bir türlü anlayamadığı, göremediği yer burası. Hani Rabbimizi hissetmek. Böyle bir ufuk yok. İşte bugün imanla beraber elhamdülillah Rabbini hisseden bir gönül.
hani orada namazı kılmak, görevi bitirmek maksadıyla, işte hacca gittin, haccın edasını yapmak. Hadi oradayken yapabildiğin kadar umre, sayısını arttırmak. Yapabildiğin kadar tavaf, sayısını arttırmak. İşte ne kadar yaparsan o kadar kar gibi sanki.
Yani takliden yapılması gerekenleri yapmak kadar.
Evet, aynen.
İmanla birlikte hani o namazlarımızda kalbimizin yerinden çıkacağını hissetmek. Hani o bağ kurulduktan sonra bizim kimin huzurunda olduğumuzun farkına vararak, Rabbimizle bir arada olduğunun farkına varabilmek ve bu idrakle namaz kılabilmek. Namaz kıldıktan sonra da tekrar işimizin, başımızın, işte gücümüzün etrafında tekrar dolaştığımız zaman o huzurdan hala çıkmamışız. Yani her an Rabbimiz bizi görüyor. Rabbimizin bizi her an gördüğünü bilerek yaşamak, her an onun huzurunda olduğumuzu bilerek yaşamak gerçekten bunlar imanla birlikte, Rabbimizin açmış olduğu o ufukla birlikte, o hidayetiyle birlikte nasip oluyor.
Cennetin bir numunesi. Rabbimiz dünya zemininde Rabbimizin huzurunda yaşamak. Cennetin bir numunesi.
Başımıza bir olay geldiği zaman ya şöyle bir olay geldi, böyle bir olay geldi, işte şunu yaşadık filan. Bugün bu olayları yaşadığımız zaman yine aynıyla Rabbimizin bir imtihanından daha geçtik. Bunları hissetmek. O zaman da yaşıyorduk, şimdi de yaşıyoruz. O zaman da yemek yiyorduk, şimdi de yemek yiyoruz. Ama Rabbimi bilerek, onun huzurunda olduğunu bilerek yaşadığın zaman o zaman bir başka. Hani Cumhurbaşkanını biliyorsun, orada var, bütün dünyayı, bütün Türkiye'yi yönetiyor. Kimileri de onunla beraber yürüyor. Onunla beraber yürüyenin Cumhurbaşkanının idrakiyle, işte uzaktan Cumhurbaşkanı da var işte diyenin idraki arasında fark var. Bugün Allah var, peygamber var. İşte İsa Aleyhisselam da peygamberimiz, Musa Aleyhisselam da peygamberimiz. Peygamber Efendimiz en büyük peygamber. Bunlar kelam kadardı. Bugün gerçekten Kur'an-ı Kerim'in ayetleri içerisinde yaşıyoruz. Yani bu ayetler gerçekten yaşayan ayetlermiş. Rabbimizin bize bildirdiği her kelam bugün gerçekten yaşanıyor. Eskiden inkar edenler nasıl inkar ettiyse bugün de aynı kelamlarla inkar ediyor. Eskiden iman edenler nasıl iman etmişse, Rabbimiz bize nasıl bildirmişse Kur'an-ı Kerim'inde, bugün de iman edenler gerçekten aynı kelamlarla iman ediyor. İnsanlık hep aynı olmuş.
Dün iman edenlere, başta elçisine ve ondan sonra o elçiye iman edenlere sen cinlenmişsin, büyülenmişsin gözüyle bakanlar, bugün de aynıyla siz cinlenmişsiniz, büyülenmişsiniz iftiralarıyla her tarafta pankartlar asıyorlar neredeyse. Birçok gruplarda paylaşımlar yapıyorlar. Bunlar toplumun kendilerini bir yere koymuş olduğu hoca seviyesindeki insanlar. Birçok yorumda bahsediyoruz. Hazreti Ömer o kadar Peygamber Efendimiz'i tanıyorken, arkadaşıyken, birlikte o kadar gezdikleri halde, birbirlerini tanıdıkları halde yıllarca iman edememiş. Peygamber Efendimiz'i tanıdığı halde iman edememiş. Onun o dosdoğru halini bildiği halde iman edememiş. Bugün ismi duydukları anda, tebliğ duydukları anda tanımıyorlar, bilmiyorlar, bizlerden de haberleri yok. Türlü türlü yaftalarla, türlü türlü iftiralarla inkar edebilecek seviyeye geliyorlar. Gerçekten bunu anlamak bugün çok zor yani. Nereye koyacağız bunu? Bu iftira edenler, inkar edenler Hazreti Ömer'in hayatını su gibi anlatırlar yani. Hazreti Ebubekir'in hayatını su gibi anlatırlar.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar kitap yüklü merkepler gibidir buyurdu. Hani ilim hafızaya yüklenmiş ezber. Oradan bıdı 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 o ezberi söyle. Tarihi güzel ezberlemişler. Ama hakikatine gelince işte maalesef hakikatinden habersiz. Ezber. İşte Fransız tarihçisi, İngiliz tarihçisi vesaire, şu bu tarihçisi de bunları bilebiliyor. Ama maalesef söz kadar, ezber kadar.
Yani sadece iftira atmak yetmiyor onlara. Türlü türlü küfürler. Yani bu küfürlere biz elimizden geldiği kadar sabırla yaklaşmaya çalışıyoruz. Bu kadar küfürün sonucunda yine de bir şeyler anlatmaya gayretin içerisindeyiz. Bazı insaflı olanlar gerçekten insafla yaklaşıyor.
Yani oradan diyorsunuz ki o kadar hoca, alim bizimle mücadele ediyor. Hani bir tanesi de çıkıp da ya küfretmeyin, ne yapıyorsunuz, ne biçim Müslümansınız? Yani çok acayip. Yani bu kadar bir şey demek bile akıllarına gelmiyor. Bu kadar bile bir şuur yok yani.
Koymuş profiline sarığıyla cübbesiyle resmini, görsen hoca ama ağzından çıkan kelamlar yenilir yutulur değil, söylenebilecek kelamlar değil yani. Rabbim insafla yaklaşabilmeyi nasip eylesin bunlara da.
Sürekli dua ediyoruz. Hadi bugün mücadele ediyorsunuz, bir savaş içerisindesiniz. İnşallah yarın Halid bin Velidler gibi gelirsiniz. Gönlümüzden geçen dualar bunlar. Biz varken size mi kaldı? İşte siz kimsiniz ki? Ne hayatınız var ki? Ne kadar ne ilminiz var ki? Bu haftalar gerçekten İslam tarihini bilen insanlardan geliyor. Siz oturun 5 vakit namazını kılmaya çalışın, biz size söyleyeceğiz zaten. İfadeleri hangi elçi zamanında yaşanmış? Hangi alimler bir elçiyi müjdeledikleri halde gelince, zuhur edince onun peşinden gitmiş? Bunun bir tane örneğini gösterebilecek durumda yoklar. Etrafımızda da tebliğ işitenler var, duyanlar var, duymayanlar da var. Zaman zaman gün gün bunlar çoğalıyor. Daha da çoğalacak. Rabbim ayet içerisinde eğer iman edecekseniz hemen iman edin buyuruyor. Ölüm ne zaman gelir Allah biliyor. Sayılı günümüz var. Kimse bilmiyor. Kıyamet yakın. İnşallah gerçekten gönlünde iman edecek olan, o nuru taşıyanlar en kısa sürede aramıza katılır. Peygamber Efendimiz çokluğumuzla övünürüm diyor. Elhamdülillah biz de çokluğumuzla övünürüz. Ama bizi galip getirecek olan çokluğumuz değil. Biz buna iman ettik. Galip olan bir tek Rabbimiz. O dilerse nice az toplulukları çok topluluklara galip getirmiş. Bugün de bizi az görüyor olabilirler. Ama galip gelecek olan, galip getirecek olan Rabbimiz. Rabbimiz birliğimizi, dirliğimizi ayırmasın inşallah. Türlü türlü işlerden dolayı seyahatler yapıyorum. Gerçekten nereye gidersek gidelim, her taraf ateş parçası. İhtiyaç ölçüsünde sokağa çıkıyorsunuz. Örtülüsünden tutun, örtüsüzüne kadar varıncaya kadar hepsi bir ateş parçası. Camisindeki insan namaz kılanlardan tutun, dışarıda sokakta gezene kadar hepsi ateş parçası.
Biz bir vakit namazı kılıncaya kadar camide bir sürü cemaat boşalıp gidip çıkıp giriyor. Bir sürü cemaatler geçiyor, devir daim oluyor. Yani namazla başladık gerçekten. Rabbim o secdelerin tadını gönlümüze verince o secdelerden kalkamaz olduk. Ne kadar mücadeleye girersek Rabbimiz gönlümüzü o kadar daha güçlendiriyor. Buna da şahit olduk. Her mücadeleden sonra sanki kalbimiz yerinden çıkacak gibi secdelerde Rabbimiz orada buluşturdu. Elhamdülillah. Rabbim ayırmasın inşallah. Eksiğimizi kusurumuzu affetsin inşallah. Hiç eksilmeden sürekli artarak, daha çok idrakle, daha çok kaplarımızı doldura doldura, hazineleri doldura doldura huzuruna varabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün alemlerin Rabbi, bütün mevcudatın sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Sonsuz şükürler olsun. Her şeyi sonsuzluğuyla kuşatan, her şeyi sonsuz ilmiyle yaratan, yürüten, her şeyi hak ile yaratan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere ve tüm melaike-i kirama, Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve bütün peygamberlerimize selatü selam olsun. Onlara inanan tüm müminlere selam olsun. İnanan gönüller, inanan gönüller ancak bu kıyası yapabilir, öncesiyle sonrasıyla. Mehdi Aleyhisselam'ın dediği gibi Rabbi ile bağı olanlar ancak bu kıyası yapabilirler, öncesiyle sonrasıyla. Madalyonun iki yüzüne ancak inananlar bakabilir, iman ile birlikte.
Gerçekten Rabbini hissederek yaşayan, Rabbini hissederek ve onun huzurunda adım atan, her ne yapıyorsa Rabbinin rızasını gözeterek yapan müminler, elbette ki önceki hayatlarını ve bu nura kavuşmamış insanların durdukları yerleri en iyi görenler de onlardır. Göremeyenler ise yaptıkları ibadetlerle kulluğun, vazifenin sonunu bulmuşlar. Yapacak bir şey kalmamış gibi, yapacak, söylenecek söz kalmamış gibi kulluğu bitirmişler. Rabbim bize zatını fark ettirdikten sonra, o kapıdan Bismillah diyerek bizi geçirdikten sonra, o sonsuzluğun huzurunda kulluğun da sonsuzluğunun ne olduğunu bize tanıttıktan sonra, elhamdülillah önceki hallerimize tövbe eder, Rabbimizi unuttuğumuz her halden pişmanlıkla birlikte tövbe eder bir hale kavuşturdu. Sonsuz hamdü selamlar olsun, sonsuz şükürler olsun. Bir zamanlar Mehdi Aleyhisselam bana Rabbinle aran nasıl diye sormuştu. O zamana kadar namaz kılıyor musun diyen vardı. İşte oruç tutuyor musun diyen vardı. Kur'an okumayasını biliyor musun diyen vardı ama Rabbinle aran nasıl, Rabbinle bağın nasıl diye soran kimse yoktu. Gerçekten o an gönlümde o sorunun karşılığını hissetmeyi nasip etti Rabbim. Hani o sorunun cevabı ancak akıllı devre dışı bırakıp, aklı geçip gönle varmakla verilebilir. O sorunun cevabı ancak Rabbimiz onu oraya koyduysa verilebilir. İnsanın gönlünün sonsuzluğunu, Rabbimin orayı kendisi için var ettiğini farkına varabilir. Kocaman boşluğu sadece Rabbimin doldurabileceğini fark edebilir. İnanan bir gönül gerçekten Rabbine bir ayna. İnanan gönüller birbirlerine ayna. Elhamdülillah O zerre kadar da olsa, bir an bile olsa, bir anın milyon kat azı bile olsa, Rabbini fark eden bir gönül artık bir teraziye sahiptir. İyiyi doğruyu ayırt edebilecek bir güce sahiptir. Bir güzelliğe, bir nimete sahiptir. Rabbim zerre kadar da olsa o imanı kaybetmeden üzerine titreyerek yaşamayı bizlere nasip eylesin. Her anımızı, Rabbimizin huzurunda geçirdiğimiz her anımızı farkındalığıyla birlikte, şükürle birlikte geçirmeyi nasip eylesin. Rabbim gönlünde iman nuru taşıyan herkese bu kapıya varabilmeyi ve birlikte yol alabilmeyi, cemale varan bu yolda, cemale varacak olan bu yolda, cennete varacak olan bu yolda birlikte olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Elhamdülillah.